Biz aslında e, ikinci Gezici Çocuk Tiyatro Festivali'ni tekrardan yapıyoruz. İlkini iki bin on dokuzunda iki bin on dokuz yılında yapmıştık. Bu ikinci olacak. E, on üç ilçemize gideceğiz. Diyarbakır'ın on üç ilçesini gezeceğiz. E, ayın yirmisi e, aslında kortej e, açılışı Amed'de yapacağız. Çandamed'in önünde saat on dokuz otuzda çocuklarla toplanıp Sümer Park'a bir kortej halinde yürüyeceğiz ve orada işte palyaçolarla, tahta bacaklarla clown gösterisi olacak. Orada bir etkinlik yapacağız. Ertesi gün ayın yirmi birinde ise her gün üç ilçemize gidecek şekilde planlama yaptık. Bu üç ilçemizde saat akşam saat on dokuzda başlayacak etkinliklerimiz. Palyaço olacak, işte uzun bacak, tahta bacak olacak. Onun dışında clown gösterisi olacak. Biz ilçeyi gezip bir parkta buluşup çocukları orada buluşturup e, arkasında da e, tiyatro oyunlarımız olacak. Beş tiyatro oyunumuz olacak. İki tanesi İstanbul'dan geliyor. E, bir tanesi Ahmet Şehit Tiyatrosu'nun oyunu, e, bir tanesi Bat Tiyatro'nun oyunu, bir tanesi Gölge Sanat'tan geliyor. E, bir de Şah Performansı'nın oyunu var. Bu dört tane ekip, beş ekip e, belirli ilçelere gidip e, oyunlarını oynayacaklar. Yani bu festivaldeki amacımız aslında çocuklara ulaşmak. Hani e, evet ilçelerde hani e, çocukları sürekli tiyatroya getiremiyorsunuz. Biz çocuklara gidiyoruz. Biz e, çocuklara etkinlik götürüyoruz aslında. Yani amacımız aslında çocuklara ulaşmak. Kendi ana dilleriyle de e, oyun izlettirmek ve bunları biz kendimiz ilçelere gidiyoruz. Oyunlarımız Kürtçe olacak. E, beş oyunumuz da Kürtçedir. Kendi ana dilleriyle e, oyunlarını izleyecekler. Bunu parkta yapacağız, açık alanda. Okullar da tatil oldu. Hem çocuklara etkinlik olacak. Ee, güzel bir etkinlik, şenlik, festival havasından geçecek. Bütün ilçelerdeki bütün çocuklar e, yani e, etkinliğe katılırsa iyi olur. E, çünkü hakikaten e, güzel bir göz, içeriği dolu dolu bir etkinlik olacak. E, hem e, clown olacak, palyaçolar olacak, e, tahta bacaklar olacak. Yani biz e, çok kapsamlı bir etkinlik düşündük ve bunlarla bir etkinlik yapacağız. Arkasında çocuk oyunları da olacak. Yani üç dört tane böyle etkinliği bir iç içe götüreceğiz. Evet, çocukları tiyatroya getirebilirsiniz ama bununla amacımız hem ilçedeki çocuklara ulaşmak hem de çocukların sanata ulaşması. Amacımız çocukları hem sanatla buluşturmak hem de kendi ana dilleriyle e, tiyatro oyunu izlemek, e, farklı farklı etkinlikleri görmesi. Açılışımız Amed'de kortej olarak başlayacak. Finalimizi de Farkın'da yapacağız. Silvan'da olacak finalimiz. E, dolu dolu altı gün bir etkinlik bizi bekliyor. Çocukları da bekliyoruz etkinliğimize.